Her nimetin şükrü kendi cinsiyledir. Dur bir daha alacağım orayı. Gülesim geldi. <laughs> İstediğin her şeye sahipken bir şeylerin eksik olduğunu hissediyor olabilirsin. Uzun zamandır umutsuzluktan başka duygu hissetmiyor olabilirsin. Düşmüş ve ne yaptıysan kalkamıyor olabilirsin. Hayatında bir şeylerin yolunda gitmediğini hissediyor olabilirsin. Çevrende pek çok insan varken kimsenin seni anlamadığını düşünüyor olabilirsin. Hayata karşı sabırsız olabilirsin. Tüm bunlar herkesin başına gelebilecek insani durumlar. İşte bu durumlar için bir tavsiyemiz olacak. Şükretmek. İnsanı rahatlatan ve ruhunu iyileştiren bir eylem. Bu videoda şükretmekten bahsedeceğiz. Cüneyd Bağdadi Hazretleri daha 7 yaşlarındayken bulunduğu bir mecliste şükür hakkında konuşulur. Herkes şükürle ilgili söz aldıktan sonra Cüneyd Bağdadi'nin de fikri sorulur. Biraz düşündükten sonra Hazret şükretmeyi şöyle tanımlar. Şükür, Allah'ın lütfettiği nimetle ona asi olmamak ve o nimeti isyan yolunda kullanmamaktır. İşte şükür, sahip olduğumuz nimetleri hak yolunda kullanmak ve o nimeti verdiği için Allah'a teşekkür etmek, içinde bulunduğumuz hal ne olursa olsun ona minnet duymaktır. Gönlün sonsuzluğa açılan penceresi olan şükür, bir erdem, bir his, bir davranış ve bir karakter özelliğidir. Gelin şükretmenin önemini bir deneyle daha iyi anlayalım. Japon bilim insanı Doktor Masaru Emoto, suyun hafızası olduğunu iddia eder. Su damlalarının eşsiz yapılara sahip olduğunu keşfeden Emoto, suyun bilgi toplama özelliğiyle ilgili deneyler yapmaya başlar. Bu deneyde aynı sudan alınan örnekler ayrı ayrı kaplara konulur. Suların bulunduğu kaplara farklı kelimelerin yazıldığı etiketler yapıştırılıp bir gece bekletilir. Ertesi gün su kristalleri üzerinde yapılan inceleme ise şaşırtıcıdır. Anlamı iyi olan kelimelerin yazılı olduğu etiketleri taşıyan su kristallerinin güzelleştiği görülür. Özellikle sevgi ve şükran kelimelerini taşıyan su kristalleri en güzelleridir. Bu deney, düşüncelerin ve söylenilen sözlerin su üzerindeki etkisini açıkça gözler önüne sermektedir. İnsan vücudunun büyük çoğunluğunun sudan oluştuğu düşünülürse, kullanılan veya duyulan kelimelerin insana etkisi göz ardı edilemez. Bu sebeple şükretmek, bir yandan yaratıcımızla olan bağımızı kuvvetlendirirken, diğer yandan da kendi huzurumuzu inşa etmemizi sağlamaktadır.
Bilim insanları şükretmenin beyindeki ödül merkezini harekete geçirdiğini, sosyal bağlar oluşturmayı sağladığını ve olumlu hatıraların kaydedilip hatırlanmasını <laughs> kolaylaştırdığını keşfetmişlerdir. Bu olumlu özelliklerinin yanında şükretmek, kıskançlık ve sosyal karşılaştırma gibi olumsuz duyguları da ortadan kaldırmaktadır. Şükreden insanlar hayattan daha memnun, insan ilişkileri daha kuvvetli ve ruhsal sıkıntılara yakalanma ihtimalleri daha az olan insanlardır. Çünkü şükür korkuyu ve gelecek kaygısını azaltır. Korkmayan insan karamsarlıktan ve umutsuzluktan uzaktır. Şükreden insanlar diğer insanlara karşı daha anlayışlı, hayata karşıysa daha pozitif bir bakış açısına sahiptirler. Mutluluğun anahtarı olan şükür sayesinde kişi sahip olduklarının kıymetini bilir. Gözleri sahip olamadıklarında değildir. Şükür aynı zamanda kronikleşen memnuniyetsizlik hissini de ortadan kaldırır. Günümüzde memnuniyetsizlik, çoğu şeyin daha iyisinin daha hızlı bir şekilde insanın karşısına çıktığı sosyal medya sebebiyle önü alınamaz bir çığ gibi büyümektedir. Oysa daha iyi istemenin bir sınırı yoktur. Ulaşılan her daha iyinin verdiği tatmin ondan daha iyisini görene kadardır. Mutlu olmak için önce sahip olduklarımıza şükretmeyi öğrenmek gerekir. Ancak bu elbette daha iyisini istemek için engel değildir. Allahu Teala Nisa suresinin 147. ayeti kerimesinde şükredenleri şöyle müjdelemektedir. Eğer siz iman eder ve şükrederseniz Allah size neden azap etsin? Allah şükre karşılık veren ve her şeyi bilendir. Tasavvufta şükür üç kısımdan oluşur. Bunlar kalbin, dilin ve diğer uzuvların şükrüdür. Kalbin şükrü, verilen nimeti tefekkür etmek. Dilin şükrü, nimet için hamd etmek. Diğer uzuvların şükrü ise nimetin karşılığını azalarla yerine getirmekle olur. Sahip olunan maddi manevi her şey nimettir. Bu nimetlerin şükrünü ise yerine getirmek gerekir.
Peki nasıl şükredeceğiz?
Rabbine şükretmesiyle bilinen Hazreti Davud Aleyhisselam bir gün Rabbine şöyle sordu Samet. Ya Rabbi, ben sana nasıl şükredeyim? Zira senin şükrüne ancak senin nimetinle erişebiliyorum. Hazreti Davud Aleyhisselam'a şöyle vahyedildi. Sana olan nimetlerimin hepsinin benden olduğunu biliyor musun? Hazreti Davud'un bu soruya evet cevabını vermesi üzerine Allahu Teala şöyle buyurdu. Bu şekilde düşünmen benim senden razı olmama kafidir.
Sahip olduğumuz her nimet kadar sahip olamadıklarımız için de şükredilmelidir dostlar. Olur ki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlı olur ve hoşunuza giden bir şey de sizin için şer olur. Allah bilir, siz bilemezsiniz ayetinde buyurulduğu üzere. Verilen ve verilmeyen her nimette bir hikmet olduğunu unutmamak ve şükrünü eda etmek gerekir. Nitekim İbrahim Suresi 7. ayet-i kerimede de şükrederseniz nimetimi artırırım buyurulmaktadır. Her nimetin şükrü kendi cinsiyledir. Yani sahip olunan nimetleri heba etmeden en doğru şekilde kullanmak gerekir. Göz nimetinin şükrü harama bakmamakla, dilin şükrü güzel konuşmakla, evladın şükrü onu eğitmekle, ilmin şükrü ise onu hak yolunda kullanmakla yerine getirilir. Yaşanan her gün bir hediyedir. Bize verilen bu hediye için şükretmek ve o günü en güzel şekilde değerlendirmek gerekir. Karşılaştığımız insanlara gülümsemek, zamanı boş işler için harcamamak ve o günün bize getirdiklerini minnetle kabul etmek, yaşanan anın şükrünü yerine getirmek için güzel vesilelerdir. Şükrünüzü ziyadeleştirmek için o gün şükrettiğiniz en az bir şeyi yazın. Yazmak, ruhun yüklerini alan, aklı keskinleştiren ve hatırlamayı kolaylaştıran bir eylemdir. Bu sebeple başta etkisi olmuyormuş gibi gözükse de yazdıkça hayatınızda şükredebildiğiniz durumlara olan dikkatiniz artacaktır. Bunun için çok büyük bir şey olmasına gerek yok. İçilen sıcak bir kahve, o gün görülen güzel bir manzara, hatta kuşların cıvıltısını duymak bile yazabileceğiniz şükür anlarıdır. Hayatın hızlı akışı içinde sahip olunan nimetleri fark etmek zordur. Bunun için hayatı biraz yavaşlatmak, gerekirse biraz durup etrafımıza bakmak gerekir. Çevremizde şükredilecek nimetleri fark ettiğimizde yapılması gerekense başkalarının da fark etmesine yardım etmektir. Mesela bir sohbet esnasında arkadaşlarımıza gökyüzünün güzelliğini göstermek, çiçeğin yeni açan tomurcuğunu sevdiklerimize haber vermek veya şükrederek edindiğimiz deneyimleri insanlarla paylaşmak çevremizde bir şükür farkındalığı oluşturmamızı sağlayacaktır. Tıpkı suya ufak da olsa bir taş atmak gibi. Haydi adına şükür dediğimiz bu değerli taşı hayat suyuna atın. Şükür dalgalarını seyretmek keyifli olacaktır.